Bak onu benim için çiçek mi ektin sen?
Evindeki çiçeği koparıp başka bir yere ektim. Ben net değilim.
Kandın benim için ama. Çünkü kamera bile senin güzelliğini algılayamıyor. Bak aramızdaki çekimi kaldıramamıştırlar belki.
Ya Vales biz de çok...
Ne dersin?
Üf.
Tam gözünü hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz.
Hayır, açamam.
Bir şey diyeceğim.
Parçaları ne tarafta acaba? Efendim?
Yere dokun, dünyayı satın alayım senin için.
Yok siz.
Özür diliyorum. Gözlerini kapat. Bak sana kalp yaptım çiçeklerden. Bak. Görüyor musun? Bak böyle. Nasıl? Nasıl hoşuna gitti ya?
Valesing. <laughs> Valesing. Tamam.
Korkuyor musun? Ben seni korurum. Deniz var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Telefonumu alıyordum. Öyle işte. Her mağaza görmem lazım çünkü mağaza özel.
Ha okey, tamam, bekliyorum.
Evet. Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Valesing? Arkadaş olarak evet. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tamam, best friend olarak. Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun da hala.
Ne oluyor Valesing?
Abi şöyle veriyorum. Abi. Vereyim. Bak vereyim. Büyük ihtimal göremiyorsunuz ama şimdi size ışık yapacağım daha iyi görün diye. Ben de göremiyorum ama benim yanımda ışığım var, o yüzden
Ya böyle...
görebiliyorum.
Yani... Abone olmak için geldik. İyi yayınlar. Damadımıza selamlar. Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da Vales değil. Sadece arkadaş olduğumuzu açıklamanı istiyorum.